Yarın da bizim buradakilere erken erişim geliyor.
abilities and will then show you gameplay with her.
Bir dakika.
If you'd like to just see the gameplay, go to the timestamp mentioned here.
Duvardan sıkıyor.
<laughs> Alright, let's get into it. Starting with Deadlock's C ability, it's a grenade which you can throw on the ground to detain the enemy.
Bombası güzel duruyor bu arada.
The enemy will still be able to shoot back, however, they will be stuck crouch walking and
Hoşuma gitti. Aynen.
Eğilerek.
unable to move very quickly.
Tamam.
This ability is fantastic for entering inside
Aynen öyle. Ben size hatırlıyor musunuz? Dünkü izlediğim videoda diyorum ki bak bir şeyi çözmeye çalışıyor. Hani büyük ihtimal çözmeye çalışmadığı süre içerisinde orada bir süre aktif kalıyor. Ama
where you know the enemies will be playing from, or to stop the retake onto a site, which will be even more effective as the enemies are moving to defuse the spike.
kanka izleyelim ya.
Just beware that a Jett can dash out of this, as well as Raze being able to satchel away, and
Dash'te kaçabiliyor.
Hı hı.
potentially some other agents such as Omen could TP out of the detain. I'm still yet to test this though.
Bu ne mesela? Bunun muhabbetini ben merak ediyorum.
Moving on to Deadlock's Q ability. This is a trap you can place anywhere around the map, just like a Cypher trip.
Q.
It will only activate if the enemy is heard running past it or shooting near it.
Tamam.
You can see here Jett ran past the trip, which set it off,
Ses çıkarırsa sanlıyor.
Ses çıkarırsa, bir şey çıkartırsa
as it was able to hear Jett's steps. Once the trap has been set off, the enemy will be stunned in the same way that a breach stun works.
aynen öyle. Sersemletiyor. Güzel bir tuzak kurma yolu ama.
However, if the enemy shift walks past the trip, then it won't be activated.
Shift'le geçebiliyoruz bunun yanından.
So beware of where you place it, as most lurkers will be shift walking regardless and won't set it off.
Yok. Geçiyorum.
Lastly, you can see that even if you shift
Bu biraz şey olmuş ama kanka ya. Çoğunlukla çünkü shift bas.
Bu biraz bıyık olmuş.
Evet. Çünkü yani çoğunlukla
Bunu yakına koyacaksın. Çok yakına.
kanka shift basıyoruz yani.
Lurk atan herkes shift basıyor.
walking past the trap, if you shoot it, it will also set off, as the trap is always listening for footsteps or gunshots from the enemy around it.
Yani.
Moving on to Deadlock's last
Yani bunu kanka arkaya koymak çok mantıklı değil. Büyük ihtimal side'e girdiğimizde ya da side'e girecekleri alana falan koymak mantıklı. Ama onun dışındaki olay çok mantıklı değil.
Aynen.
Yani adam oradan shift'le geliyor.
ability, she does indeed have a barrier wall. Now this wall is very different to Sage wall you're used to, so pay attention here.
İşte bunu çok merak ediyorum.
When you throw down the wall, it creates four
Mermi geçiyor bu arada.
Hı hı.
90-degree walls around the center of where you placed it. The enemy cannot run through the wall, however, they can shoot through it. So this isn't like a Sage wall, the enemies can still kill you if they see you on the other side of it.
Sıkabiliyor ama yürüyemiyormuş.
Also, beware of the utility, which can also pass through the wall, so you can get Raze ulted or naded if you're not
Aynen öyle. Her şey geçiyor lan içinden.
Ama karakter geçmiyor.
positioned carefully. In order to break the wall, you have to shoot one of the blue orbs which you see at the base of the wall. The smaller orbs on the sides are easier to break, but will only break one of the walls. If you want to break all of the
Çüş. Zor
Biraz zor kırılıyor.
walls at the same time,
kırılıyormuş oradaki.
Evet, biraz zor kırılıyor.
you can shoot the orb in the middle of the walls. Just keep in mind it has a larger amount of HP and it
Küçükler kolay.
İçindeki top kırılıyor.
will take much longer to break. And I mean much longer. Watch me try break it on a pistol round.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Doğru.
You're not gonna have bullets <laughs> left.
Oha.
Kırılmaz.
500 canlı lan o.
Bir dakika.
Evet.
Pardon, ben orayı görmedim.
3 şarjör harcadı.
Evet. Aslında mantıklı yere atılmış bu arada.
20 mermi desek 20 çarpı 3.
Vandal'ın tüm magazini kaplıyor.
Finally, moving on to Deadlock's ult, and by far the coolest part of her kit. Deadlock's ult is a cocoon which captures your enemy.
Kanka çok OP.
Simply shoot it towards an enemy.
Direkt şey seç duvarı mantığı.
If they are captured within the cocoon, they will be on a set timer which will pull them towards you.
Bunu çekiyor, buraya kadar çekecek.
Once the enemy reaches the end of the line, they will instantly die.
Öldürüyorlar.
Ha,
En sona gelince öldürüyor.
You can also bounce the ult off of walls, which allows for super unique outplays.
Duvardan mı sektiriyor?
I will be showing a lot more of these kind of outplays over the next few days during early access.
Evet, duvardan sektirebiliyorum kanka. Ama bundan emin olmak kanka lazım.
So make sure you subscribe now if you'd like to see more of that.
Boşa da atabilirsin ultini.
Bu arada şeyle birlikte çok güçlü olur.
However, there are two ways that the enemy doesn't get killed by the cocoon.
Soba.
One, the enemy's teammate can shoot the cocoon, which will then free the enemy that you trapped. Break it! The second way that the enemy can be
O da Tam.
Kırabiliyorsun. Ama o da kolay değil kanka.
Evet.
Kırılmasını kolay yapmamışlar.
freed is if they're not able to reach the end of the line before the timer runs out. So for example, I show you here what it looks like if you capture an
Nerf yer yakında ya.
Oha.
enemy, but they're being obstructed by some sort of object or path.
O zamanlayıcısı var, yine ölecek galiba.
That's all of her abilities quickly explained. If you'd like to see this live,
Ha, yok.
Hayır lan, ölmüyor. Ha, oraya gelmesi gerekiyor o zaman.
Alamayınca ölüyor.
I will be streaming Deadlock on the 26th of June.
Yeah.
I'll leave a link to
Biz bu olayı var ya kesin yaşarız bu arada. Kesin çekemeyiz. Bir şeye takılır böyle gelemez, oradan kahroluruz.
my Twitch in the description below. Now enjoy some actual gameplay with and against Deadlock.
Ama sende PBA var mı?
O ne?
What map are we on? Oh, we're on Fracture.
Valorant yani böyle erken şeylerini görebiliyorsun ya.
Bir dakika.
Yok yok bende.
Devam ettim.
Yarın TR'ye geliyor.
I'll go.
Bir dakika şunu izleyelim.
I just wanted to make sure the audio and everything's okay.
Look how cool it is!
Güzel yapmışlar.
Oh!
Okay, so this is the sensor. I'm gonna put the sensor here.
Kartemel o.
<laughs>
Var ya çok güzel.
Yemek yiyorum.
Yeah, some bait.
Afiyet.
I'm holding W.
I'm getting. What? I'm getting wrecked!
Öldü lan.
I'm getting wrecked!
Tam üçlü combo yaptılar bu arada.
Aynen.
What just happened?
I have a feeling they're gonna keep trying B.
No, they're coming in.
I lied, I lied, I lied, I lied, I lied. Oh no.
O ne?
Oha.
Oh, I messed up my barrier so bad. It bounced. Oh, he's already out.
Alright, let's try pair something. Can we try pair like a GravNet or something? Like <laughs> just flash, sky flash, well sky flash, GravNet. And then we've even got the gecko thing. We can just
Kanka bu attığı yere attığı şeyle Breach ultisi nereden çıktı pardon. Brim'in ultisi var ya, çok güzel bir komp olur ya. Gerçekten aynen öyle kanka.
Yavaşlatıyor. Brim. Oy. Evet.
Hiçbir şey yapamazlar ya.
Dash falan yok.
Yeah, just throw full util.
Anca Jett falan olursa Jett kaçabiliyor işte.
Aynen. Jett, Omen ve Raze.
No way.
Tüm karakterleri saydık ama.
<laughs>
O ne attı öyle?
Yapamadım.
Ne?
You have ult for next round or no, Jonas? Not yet? I think they
No. We have to take the orb because I fucked up.
Okay, I took my orb.
Aa, duvar kurmuş oraya.
Hadi canım.
Mantıklı.
Aa oğlum bak bu çok iyi.
He missed.
He missed the spike. What? What? Why?
Bu beni de şaşırttı.
Is it because I covered it?
Küfür ediyor.
Ha, bunun mallığı da var galiba.
Biz de geçemiyoruz ama herhalde içinden, değil mi? Aslında biz geçebiliyorsak fena olmayabilirdi.
I think I... Yeah, it covered the spike. <laughs> That was an accident. I was trying to protect the spike.
Coming behind us. They're flashing behind us on A.
Kendi takım arkadaşını da etkiliyor. Onu soracaktım, tam etkiliyor.
Behind us. Behind us.
Sadece merak ettiğim şu an şey var. Sage'in duvarı da Sage'in duvarı gibi süresi var mı?
Vardır.
Yoksa çok OP olur bu arada.
Oh, didn't even get a chance.
Çünkü orası sonsuza dek kapalı kalır sessiz girenlere.
Aynen öyle. Bana ama şu anki izlediğim şeye göre bence öyle olacak. Öyle hissettim yani.
Yok ya, olmaz. Büyük ihtimal 40 saniyedir safe duvarı gibi.
Omen's weak, Omen's weak. Behind us, behind us, behind us, behind us.
I'm sucked!
Aha.
<laughs> I'm being suckled.
Oh wait.
Oha lan.
I always think he gets
Oğlum ultiye yakalandığında çok tilt edici lan böyle.
Hem çok OP.
Aynen.
Aşırı tilt olursun.
No, this
Bu niye üstüne koşturdu ki böyle? Herhalde test etmek için koştu.
Aa, oradan mermi geçti.
<laughs> It's the clip.
Kanka çok iyiymiş lan bu arada.
Oh.
80 on. Both of them are half HP.
Mesela oraya duvara atmaktaki mantığını anlamadım.
Yok.
Bence de yok yani.
Şey olabilir belki.
What is
Oradan kaçması, sadece sağ taraftan kaçabilsin mantığı olabilir.
Mix was on Raze again. Every time I play, Mix was on Raze. It's over.
I'm on a mission.
Short, two short. One more short.
One enemy remaining. Spike down.
Oh my god.
O el bombası mı?
El bombası kanka, el bombası şeklinde atıyor.
Ha.
Berkay, bunlar Riot'tan şeyleri var.
Berkay.
Kanka bunlar
Erken erişim hesapları var. Oraya sınırsız VP, Radianite falan geliyor. İşte her şeyi, ilk oyun modlarını falan hepsi belirli yayıncılara, belirli oyunculara veriyorlar.
Kanka tanınmış tarafından, yani millete ve tanınmış insanlar tarafından Valorant oyuncularına bu öncelik gösteriliyor.
Aynen.
Mesela şu an CSGO 2'de hani böyle önceden oynayanlar, global olan insanlara mesela CS2 tanıt şey verildi ya böyle. Bunlar da aynı şekilde öyle bir hesap veriliyor. İçinde sınırsız VP'nin oldu. İşte savaş biletlerini tanıtmaları için, yeni gelen skinleri tanıtmaları için, işte yeni gelen karakteri tanıtmaları için böyle bir öncelik sağlıyorlar. Muhabbet bu yani.
Bir de bu hesabı açabilmen için pro analitik olmam lazım ya da böyle yayıncı olmam lazım.
Her yayıncıya da vermiyorlar.
Oh.
Direkt tanınmış kişilere ya.
Oh, I'm whipping like crazy.
Spike planted.
No.
No way, the trap.
Yeah, I got stuck.
Bir şey diyeceğim. Kanka tam hani mesela duvar dibinde bir insan olduğunu düşün. İki tarafa böyle kıstırsan kalacak mı arada? <laughs> Amına koyayım, böyle kaçamayacak mı bir yere?
Ama yine de mermi sıkabiliyor diye biliyorum.
Mermi geçiyor kanka da sonuçta bir alana sıkışacak yani.
Yani, evet, geçiyor da.
Tüm mermilere direkt kafa atacak ya.
Bak öyle sıkışınca bir de Raze bombası ya da başka bir şey.
Aynen öyle, düşünsene bir de öyle bir şey. Mesela Raze'in ultisini attı falan.
Ya da bunun bombası varmış.
Oğlum, aşırı eğlenceli olur abi.
Onu
Behind us, behind
Bu karakterle kanka bayağı trolle gidebilirsin bak. Bahsettiğim gibi bak daha şu an bir dakika şuraya biraz geri alacağım.
I'm stuck.
Oh, fuck me, run, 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 I'm dead.
Behind us, behind us.
Atıyor ve bomba.
One's behind.
I'm blind.
Behind you.
Oh my god. Last player Spike down A.
Have one behind.
I have the spike.
Bu nasıl geçti lan o duvarın içinden? Reis.
One enemy remaining.
<laughs> Oh, nice.
Sorry, I didn't realize, yeah.
Aa.
Çaldı ama.
Oğlum üzüldüm lan.
Run out.
One lamps.
Two, two, two. Two lamps.
Yeni main karakterim olmasın mı bu?
One more. Behind me.
Olmaz.
Ne demek olmasın kanka?
Ah.
Aa işte bahsettiğim olay bu.
Aa bak.
<laughs> İşte var ya, tam konuştuğumuzu yaptılar. Çok güzelmiş bu arada.